Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yine Modify sekmesine devam ediyoruz ve Modify sekmesinden bu sefer Fillet komutunu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle Fillet komutu dik köşeleri birbirine yuvarlatmaya olanak sağlıyor. Hemen bir tane rectangle çizelim. Şöyle 150'ye 150 enter yaklaşalım. Bakın şu an mesela çok uzaktayız diyelim. Hatta böyle çok uzaklaşalım. Şu anda rectangle çizdik. 150'ye 150. Yani yatayda 150, dikeyde 150. Fakat şu anda görünmüyor. Bunun için ne yapıyoruz? Mouse'umuzun orta topuna iki defa ard arda basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda rectangle'ı bize ortaladı. Yani diyelim ki şöyle birkaç tane şekil var ve biz çok uzaktayız. Mouse'umuzun orta topuna iki defa tıklıyoruz ard arda. Kaç adet şekil varsa onları bize ekrana sığdırıyor. Tabii şunları silelim. Şimdi fillet çok basitçe şöyle çalışıyor. Öncelikle fillet komutunu seçelim. Seçtik. Daha sonra aşağıdan radius var. Görüyorsunuz. Radius'a tıklıyoruz. Yani bu radius şu anlama geliyor. Kaç birim yuvarlatmak istediğim anlamına geliyor. Radius'a tıklıyoruz. Yarıçapı örneğin burada 20 olsun. 20 enter diyoruz. Bundan sonra şimdi basitçe göstermek için bir tane kenarı seçtim. Daha sonra diğerini seçtim. Bakın ne yaptı? Şurada bir yuvarlatma yaptı. Hatta oranın kaç birim olduğuna bakalım. Yani burada 20 birimlik bir yuvarlatma işlemi yaptı. Şunu seçip silelim. Tekrardan giriyoruz komuta. Bu sefer de 50 birim olsun. 50 enter. Sonra kenarları seçiyoruz. Bakın bu sefer daha büyük bir yuvarlatma yaptı. Çünkü burası 25 birimdi sol üst köşedeki. Bu alt köşedeki de 50 birim. Hatta onu da doğrulayalım. Şuradan hemen bakın 50 birim. Bunu silelim. Tekrardan girelim. Radius'a tıklayalım. Bu sefer de 100 birim diyelim. Sonra bunu seçtiğimizde bakın çok daha büyük bir yuvarlatma yaptı. Bu da bunun iki katı kadar. Hatta ona da bakalım. Bakın 100 birim. CTRL-Z diyelim. Bunları geri alalım. Şimdi biraz daha derinlemesine inceleyebiliriz. Öncelikle buradan fillet komutunu seçtik. Şimdi altta birkaç tane farklı seçenek çıktı. Undo, Polyline, Radius, Trim, Multiple. Burada ilk yapmamız gereken önce kaç birim yuvarlatmak istediğimiz oluyor. Örneğin biz bunu 15 birim yuvarlatabiliriz ya da 50 birim yuvarlatabiliriz. O önemli çizimlerimizde. Öncelikle radius'a tıklıyoruz. Buradan kaç birim yuvarlatmak istediğimizi seçiyoruz. 20 enter diyoruz. Şu anda 20 birim bir yuvarlatma yapacağız. Bundan sonra polyline'a bakalım. Polyline aynı anda tüm kenarları yuvarlatmak için kullanılır. Örneğin tıklayalım buna. Bir öncekinde 20 seçmiştik. Şu anda 20 birimlik bir yuvarlatma yapacak bütün kenarlarda. Herhangi bir kenarın üstüne geldiğimizde bakın diğer bütün kenarlar da yuvarlatma işlemi yapıyor. Ve hepsi 20 birim. Tıklayalım bir defa. Hatta bunu kontrol edelim. Şu anda bakın 20 birimlik bir yuvarlatma işlemi yaptı. Hepsinde 20 birim. CTRL-Z diyelim. Bunları geri alalım. Diğer bir seçenek radius. Zaten bunu gördük. Trim'e tıklayalım. İki adet seçenek var. Trim var, no trim var. Trim'e tıkladığımızda şu anda bir radius girelim. Radius'u bu sefer 50 olsun. 50 enter diyelim. Bakın burada bir kenarı seçip diğer kenara tıkladığımızda ne yaptı? 50 birimlik, bakalım hatta 50 birimlik bir yuvarlatma işlemi yaptı. Ve 50 birimlik yuvarlatma işlemi yaptığında şimdi normalde rectangle nasıldı? Şuradan bir çizgi geliyordu değil mi? Şöyle. Şuradan bir çizgi geliyordu.
Yani şöyle bir şeydi. Şu kısımları trimledi. Neden? Çünkü biz bir önceki seçenekte trim komutuna girip oradan trim'i seçtik. Yani şunları trimleyip bize böyle bir sonuç verdi. Ctrl Z diyelim, bunları geri alalım. Şimdi biz peki bunu trim değil de örneğin buradan trim'den no trim dediğimizde, yani trimleme anlamına geliyor. No trim diyoruz. Radyusu girelim buradan. Yine 50 birim olsun. 50 enter. Bakın dikkat edin. Şimdi bir kenara tıkladım. Daha sonra buraya tıkladım. Bakın bu sefer ne yaptı? Yuvarlatma işlemini yaptı. Fakat şu kısımları trimlemedi. Biz istersek burayı trimleyebiliriz. Daha sonra burada trim komutunu tekrardan düzeltelim. Trim diyelim. Multiple seçeneği var bir de. Multiple da şu anlama geliyor. Birden fazla kenarı aynı anda yuvarlatma işlemi yapabiliriz. Burada nasıl ki polyline seçeneğini seçtiğimizde tüm kenarları bir anda yuvarlattı. Multiple'da da tüm kenarlar değil de istediğimiz kadar kenarı yuvarlatabiliriz. Örneğin biz bu iki kenarın, yani sağdaki ve alttaki kenarın şu kısmını ve üstteki ve soldaki kenarın şu kısmını yuvarlatmak istiyoruz. Fillet'a girdik yukarıdan. Multiple'a girdik. Buradan radius'a giriyoruz. 25 enter diyoruz. 25 birimlik bir yuvarlatma işlemi yapmak istediğimizi gösteriyoruz yani. Şu kenarı seçtik. Bu kenarı seçtik. Bakın şu kısmı hallettik ve şu anda aynı komut içerisindeyiz. Daha sonra üst kenara tıklıyoruz, sol kenara tıklıyoruz. Bu sefer üstü de hallettik. ESC'ye basıp komuttan çıkıyoruz. Bakın ne yaptık? Şu alt tarafı ve üst tarafı yuvarlatma işlemi yaptık. Biz bunu normal fillet'la yapmaya çalışsak buradan radius'a seçelim. 25 enter. Şu kenarla üst tarafı seçtiğimizde bakın ne yaptı? Şu anda komuttan çıktı. Tekrardan komuta girip tekrardan seçmemiz lazım ki bir sonraki kenarları yuvarlatabilelim. Fakat multiple'da böyle değil. Multiple seçtiğimizde istediğimiz kadar kenara yuvarlatma işlemi yapabiliriz. Ctrl Z diyelim, geri alalım. Evet arkadaşlar, fillet komutu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.